Just listen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir kutu açılımı yapacağız. Umarım bir karakter çıkar ve çıkacaktır.
Evet inşallah. Hadi bakalım. 5 tane kutumuz var. Biri efsanevi.
Ama bir karakter gelecek arkadaşlar. O da Melodie.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Ve
Ve efsanevi kutudan.
ağlamaya gidiyorum. Haydi haydi. Arkadaşlar diğer hesabımıza üst üste 3 tane efsanevi yazdı ve hiçbir şey
Tranquilo, tranquilo, ya está, ya está, ya está.
çıkmıyor.
Sadece kostüm çıktı. Brawl Stars gene bu aralar çok cimri.
İkinci kutumuz. Üçüncü kutumuz. Dördüncü kutumuz.
Ender. Bitti.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Ardacığım.
Video bitti.
Ha buradan direkt Melodie alabiliyoruz zaten.
Evet arkadaşlar. Bakın.
Oo.
Bakın ben ne dedim baba, bak kredime bak.
Evet, sen Melodie'yi buradan alabiliyorsun.
Ve yeni karakter Melodie.
Orchid! Woo!
Melodie bas bakalım.
Ve yeni
Mic check.
Ve Melodie geldi.
karakter
Harika. İşte şimdi geldi.
Melody.
Yeni karakteri suikastçı Melodie.
Melody. Melody.
Harika gözüküyor Melodie.
Suikastçı.
Oo. Şimdi kiti alabilirsin artık.
Efsanevi.
Thrilled to be here.
Evet.
Evet ama bu kadar değil.
Really.
Neyse bir şey olmaz.
Evet. Evet.
That was pitch perfect.
<laughs> Arda çok heyecanlı.
Pebuck.
İleri sar.
Don't miss the show.
Fazla yapmayalım baba çünkü şeylerim bitirdiği için görüyorsun.
Pebuck. Chi Chi Yo Yo, stand by.
Evet, yükseltmeye devam ediyoruz.
Babacığım.
Kraliçemi.
5 saniyede %25 hızlanır ve yörüngeleri %60 büyür. Bu neymiş? Her nota için %15 kalkan kazanır. Bence 2 daha iyi. Daha hızlı dönüyor. Daha çok zarar verir. Ne dersin?
Tamam.
Evet, bunu alalım.
Ay alamadım ve haydi bakalım.
Evet, aldık ve Arda çok heyecanlı. Hemen.
İlk ben oyna. Sen ben oynayalım mı? Lütfen. Sen de dene, ben de dene.
Tamam. Tamam, anlaştık. <laughs>
Kazanırsak kutu gelecek arkadaşlar.
Evet, bir kutumuz daha gelecek. Arda çok heyecanlı.
Düşünsene oradan da.
Bunun için kitten vazgeçti arkadaşlar Arda <laughs> Melodie için.
Baba konuşma sen. Baba arkadaşlar babamın videodan attım sesi gelmiyor olabilir.
<laughs>
Geldi şaka.
Ve Melodie ile ilk maçımız savaş topu.
Ay.
Evet, bir geleneğimiz, adetimiz, klasiğimiz oldu.
Ay. Ben bunu dedim, mükemmel bir karakter.
TT Yo-Yo, stand by.
Evet.
Bak bak etrafında bir şeyler dönüyor.
Evet, bu da zarar veriyor düşmanlarına. Oo, Arda gol atabilirsin. Çok rahat. İşte bu kadar. Ama bence şimdiki bu aşamada bence gol etmeye değil, düşmanları yok etmeye bak.
Melodians, are you ready to rock? 미쳤어?
Ne dersin?
Nasıl tuttum baba?
Evet, çok hızlı davranıyor. Harika.
Remember my
Uuu, etrafında dönen.
Gol atayım mı?
Sen bilirsin.
뭐야?
İşte bu kadar. Çok basitti. Siz bir şey anladınız mı? Çok hızlı bitti.
Evet ben iyi oynuyorum.
Melodinin etrafında dönen düşmanları aynı zamanda yok ediyor ve ateş ediyor.
Evet.
Aynı zamanda da ultisi
Mükemmel ve yine bir kutu da geldi
I just lay.
de 3 kere hızlanıyor.
arkadaşlar.
Tam savaş topu için ideal.
Yani ayrıca bu harita.
Evet, hemen bir tane kutumuz geldi.
Ben hadi bir efsane ve
Ender geldi. Neyse, bir kere daha.
neyse bir kere daha babam oynasın.
Çünkü çok hızlı bitti.
Evet ama Thor Bibi'nin emojisi alabilirsiniz. Thor Bibi.
Oo, Arda harika gözüküyor.
Gonna rise to the top,
Ay baba.
Evet.
watch my enemies drop.
Bari sen gelmiyor.
Oo, hemen yok oldu ama olsun.
Never stop sparkling.
<laughs> Ben ne güzel gol atmıştım. Sen hemen
Evet, sen daha iyisin kesinlikle.
Big shout out to all my Melody minions.
Sen prosun Arda. Ben biraz noob kaçtım sanki.
yani.
Evet, düşmanlar gelin, sizi bekliyorum. Nita.
Oh,
Gol.
Evet, golümüz geliyor.
Sakın sakın bize evet.
Evet, ilk golümüzü Melodie ile attık.
Arda.
Harika bir karakter.
Evet arkadaşlar.
so many songs to sing, so much joy to
Biraz şu gücümüzü kullanalım mı? Ama ilk önce
He, çok kullan. Ah baba. Topu kalenin önüne at. Oraya ne atıyorsun diye.
Evet, böyle gördünüz mü? Ne kadar arkadaşlar.
Neyse herkese görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Evet, şaka yapabilirim.
Çok hızlı, nasıl olduğunu bile anlamıyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir karakter.
Melodi Kit'ten
Evet.
Kit'ten daha iyi.
Harika. Hem ateş gücü var hem de etrafında dönen müzik notaları da etrafında dönüp yok ediyor.
Hem yakından.
Mükemmel. Her turda elmas kapmacada, tek hesaplaşmada, çift hesaplaşmada, savaş topunda, knockout'ta oynayabilirsiniz.
Ayrıca soygun.
Mükemmel bir karakter. Evet, soygun. Harika bir karakter.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir şey. Bak neyse arkadaşlar.
Evet, gerçekten.
Aa, kutu geldi herhalde. Açalım mı?
İyi, hadi açalım madem olmuşken.
Hadi bir karakter.
O Süper Ender ve güç puanı.
Karakter mi? <laughs> Neyse.
Brawl Stars bu aralar çok cimri.
Evet. Arkadaşlar Kit'ten vazgeçtik. Melodi geldi ama çok güzel.
Evet, bence bu karakter çok iyi. Şu an Kit'ten bile çok iyi. Bence herkes değiştirsin ve bu karakteri alsın arkadaşlar. Gelmiş geçmiş en iyi karakter diyebilir miyiz?
Yani ondan sonra bir düşük Leon, ondan bir düşük Kit.
Evet. Kutu açılımımız burada bitti. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine bir kutu açılımıyla buradayız.
Herkese merhaba arkadaşlar. 24. sezon ödülleri otomatik olarak toplantı diye bugün yeni sezonun ilk günü.
Evet.
Böyle bir uyarıyla başladık hemen ve kutu açılımına başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir tane efsanevi.
Oo.
Evet, bu sezon ben hiç kutu açmadım. Hepsini biriktirdim.
Şey geldi de ben hemen bastım.
Hesabımız var. Evet.
İlk ben basayım.
İlk kahraman çıkar inşallah.
Bir karakter. Ah.
Maalesef. Bugün bu açtığım ikinci efsanevi kutu.
Haydi. Aa.
Maalesef bir şey çıkmadı.
Diğerinden ne çıkmıştı bakalım.
Süper Ender. Bunu biliyoruz artık. Süper Ender'den bir şey çıkmıyor.
Yani.
Daha önceki 100 tane, evet, 100 tane kutu açılışından bunu biliyoruz.
Destansıdan da.
Evet arkadaşlar, bu arada oyuna
Oo, gizemli. Bakalım kim geliyor?
derken bu arada oyuna yeni bir karakter geldi.
Güç puanı bundan da mı?
Melodie çok iyi. Melodi'yi alabiliriz.
Evet, kredilerle çıkmasa da.
Yani benim hesabımda alabiliriz. Yani evet.
Ama çok basit hediyeler çıkıyor böyle.
Oo, <laughs> ama her yerde desansızdan bir şey çıkacak.
Çok basit hediyeler çıkıyor. Bir sezon boyu kutu açmadım ve biriktirdim ama gördüğünüz gibi çok iğrenç hediyeler çıkıyor.
Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir?
Güç puanı.
Brawl Stars.
Güç puanı. Sadece güç puanı çıkıyor. Kredi bile çıkmıyor.
Bir ve yeni karakter Lola.
Derken kredi geldi. Karakter Lola. <laughs> Evet. Lola.
Evet.
Yoksa bunu değiştirelim vardı. Ne dersin? Hank'le.
Hank mi Lola mı?
Evet.
Hank daha iyi.
Hank daha mı iyi? Tamam, Hank'i alalım o zaman. Ve Hank geldi.
Yeni karakterimiz Hank. Gizemli savaşçı açılıyor.
Evet. Mr. P mi Dog?
Ben Dog demek istiyorum.
Dog diyelim. Tamam. 1900.
Dog daha iyi.
Evet. Evet.
Ah, kredilerle Hank geldi.
Açılışa devam ediyoruz.
Normalde Lola geliyordu, Hank'i aldık.
Evet. Hank'e çevirdik.
Bir maç atacağız artık.
Evet. Ender'den devam ediyoruz. İnanmıyorum.
Arkadaşlar
Bir sezon boyu kutu biriktirdik ve gelen hediyelere bakın. Güç puanı.
baba videoyu kapatıp gidiyorum dermişim.
Tabii ki öyle bir şey yapmıyoruz. Umutla kutu açmaya devam ediyoruz.
<laughs> Aa, 60.
Ben bunu acaba Dog yerine şey, yo, yıldız gücü geliyor.
Elinde
Oo, efsanevi.
oha!
Bakalım kim geliyor?
Hadi. Hiper şarj Edgar.
Edgar hiper şarj.
11. seviye olma göre oha!
Oo, bir efsanevi daha. Buradan karakter geliyor mu?
Hadi bundan da
Gelmedi.
yapacağımız için. O yüzden buna hayır demek istiyorum.
Bu arada Ender'lerden devam ediyoruz.
Ah arkadaşlar.
Destansı.
Haydi.
Zaten ümitli değildik. Destansı. Brawl Stars bu aralar çok kötü.
Yani hiçbir şey vermiyor.
Again. Okay, hey, grab the net. Pull back. Oh, that was close.
Vermiyor. Evet ve evet, 31 tane kutu bu şekilde bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hemen şurayı alalım. Ya arkadaşlar bu nedir? Nedir yani?
Evet.
Dükkanda bakalım ne var? Kutu mu var? Evet bakın Melodie yeni karakter arkadaşlar. Öyle. Bu mu?
Oyuncu rozeti ve güç puanı.
Aa! Evet arkadaşlar. Hank çıktı. Normalde Lola geliyordu.
Evet.
Hemen Hank'le bir maç atalım.
Tamam. Adetimiz.
Nerededir?
Klasik geleneğimiz.
Evet. Aynı Angelo gibi.
Evet, Brawl Stars bize hediye vermedi gene. Bütün bir sezon boyu kutuları açmadan biriktirdik ama çıkan şey.
Bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Evet, bir de şu alalım.
Su balonları.
Şunu 3 saniye yavaşlatır.
Hank 3 tane daha azaltın.
Yavaşlatma daha mı iyi?
Yani.
Tamam, öyle olsun bakalım.
Hoppa.
Evet.
Bence savaş topu
Klasik tabii ki savaş topu. Vazgeçilmezimiz.
vazgeçilmemi <laughs> söyleyemiyorum. Aa, kazanırsak bir hesta hediyemiz daha geliyor.
Evet.
O bakın yeni Thor Bibi.
Oo, çok etkileyici ama girişi.
Thor Bibi geldi.
Evet.
Neyse hemen ben bir oynayayım.
Evet, Arda oynuyor savaş topunu.
Şöyle bir pus kurmak istiyorum.
Uuu, güzeldi. Ama düşmana yakın olmak gerekiyor biliyorsun değil mi Arda? Sen adamları yok etmeye bak. Ha neyse, golü sen at bari. Evet, çok basitti.
Arda gol attı.
<laughs> Çok basit bir gol oldu.
Bu arada çok kolay.
Evet.
Aa bakın yeni karakter.
Melody.
Melody.
Baba ultisini ben biliyorum. Böyle bir şeyler atıyor.
Evet.
Aa, koru beni.
Bonnie.
Neyse.
Bonnie bizi öldürdü.
Bonnie nasıl öldürdü be? Neyse. Rosa öldü mü?
Neyse şu an 1-0 öndeyiz.
Gol yemeyelim.
Evet, Rosa geliyordu. Rosa'dan kurtulduk.
Karşımıza Per var.
Uuu, harika yok etti.
Burada düşmanımız derken MDK gol attı.
Evet. Çok basit bir gol oldu.
Evet. Melody iyi bir karakter. Neyse arkadaşlar, konumuz bizim Hank.
Hank'i sevdik mi? Hank'i sevdik ama değil mi?
Ben sevdim, sen sevdin mi diye.
Evet. Ben de sevdim.
Ben de sevdim. Snake'in ultisi de bayağı. Oo, doğru.
O evet, bir kutumuz daha geldi. Ender olarak.
Girdik. Ve uğurluyoruz seni kutu.
Bu arada şuradan gösterelim. Dog yerine buradan işaretleyip Melody'yi
Melody ama değiştirme bence.
That's okay.
isterseniz arkadaşlarımız buradan değiştirebilir.
Get in my way, then you'll pay.
Ama baba sen sakın bunu alma.
Tamam, ben bunu almayayım.
<laughs> Evet.
Dog da fena bir karakter değil. Neyse, kendinize iyi bakın. Kutu açılımımız burada bitti. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.